Ay yandım. Kanki, kanki. Merhaba arkadaşlar, Titan Gaming kanalına hoş geldiniz, ben Egemen. Bugün sizlerle Hunger Games'te kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ve bugün yanımda Sefa var. Sefa. Neredesin Sefa?
Bilmiyorum kanka. Merhaba beyler. Ee, bak yanındayım. Buradan mı?
Yanında mısın? Ha. Oğlum kafanı böyle sokmuşsun götüne, hiçbir şey gözükmüyor. Neyse mar şey gir işte. Oradan sağa dön.
Eve mi gireyim yani?
Ya üf, hayır dümdüz ya. Evet öyle. Ev sayılmaz ki o. Chest alma. Dümdüz ilerle. Çünkü ben alacağım.
Sen artık seçtin. Bu mu almış?
Kanki direkt so aşağı. Neyse onu alabiliyorsan al yani. <laughs>
Nereye gittin lan sen?
Kanki aşağı in.
O arabaların olduğu yerden mi?
Aha. Dur kanki. Evet arkadaşlar geri döndüm. Şimdi adam nerede? Adam nerede? Adam nerede? Adam gelmiş. Adam gelmemiş. Beni fakeliyorsun.
Kılıcı var mal. Nereye gelmemiş?
Aa! Aa! Yaktım. Aa! Kanki yardım. Kanki.
Oğlum nasıl yardım edeyim? Kaç kaç gel.
Kanki adamı çok feci yandı. Yaktım adamı. Öldürdüm. Oğlum adam o adam kim oğlum?
Helal. Oğlum bebe miydi lan o neydi? O öldü.
Yaktım oğlum iki kez onu o yüzden. Gel kanki.
Neyse ben tanka giriyorum bekle.
Oğlum orada bir şey yok ki. Boşuna giriyorum.
Mal chest var ya. Kılıç çıktı nereye yok.
Ne kılıç?
Tahta ay taş.
Ha.
Neredesin?
Bak buradayım.
Arkandayım.
Aa, lava. Aa, bak şimdi düşecek ha. İddiasına varım. Oo adamsın. Helal olsun.
Evet. Proyum beyler ben. Egemen'den daha iyi oynuyor. Artık YouTube'u benim olacak.
Oğlum bak. İki kişi kalırsak. Bak söylüyorum. Setimi çıkartacağım. Kılıcım ve ok yayla sağlayacağım sana bak.
Tamam.
Ve kazanacağım.
Ama beyler alıyor. Öyle dediğine bakmayın, alıyor valla. Adam pro.
<laughs> Arkan ikisi. Ya
Neredesin lan? Ha bende pantolon var, niye atıyorsun?
işte çöplere atıyorum çaktırma.
Sen bana şey buluyor- bulursan at bana şey. O ayakkabı var ya ondan at.
Ne? Ayakkabı. Hmm. Ayakkabı satıyorum, ne kadar? Ne kadar veriyorsun?
Süper.
Al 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 ya, acıdım.
Hadi bismillah.
<coughs>
Aldı.
Chestplate'in var mı sende? Baş.
Aa düşün yanar bu. Chestplate tabii ki de var oğlum. Demir hem de.
Iron mı?
Iron, Iron.
Yok ha yok. Başka var mı diyorum yani Iron chestplate.
Ha yok. Hadi kankisi, hadi kankisi.
Bu eve girelim.
Ortada adam var. Gel gel gel, kesek şunu. Oğlum sana hayırdır. Ha, A F K'ymış lan.
Neyse kanka al da. Yo, o şeref bana ait.
Tamam.
O şeref bana ait.
Hayır. Sen kimi alıyorsun?
Da.
Aa! Aa!
Dur lan yapma salak yapma.
Yumrukluyorum oğlum, yumrukluyorum. Can gitmez.
Nereye gidiyoruz Egemen?
Düşünüyorum. Hadi bu tarafa.
Aa kanka demirin var mı? Demir kılıç yapayım kendime.
Niyemiş? Al.
Sana yap, bir tane yap al.
Bana ver. Çubuk da ver.
Al kanka yap.
Ver hepsini bana. Ben. Sadece ben. Sen yok. Of.
Oha.
<laughs> Nasıl düştü?
Uçurdun oğlum resmen beni. Dur şu tankın içine bak.
Oh yeah, demir kılıç.
Dur şu tankın içinde bir şey var mı?
Oo, hiçbir şey yok. Alırım.
Bu ne lan? Herkes kafalarını asmışlar buraya.
Kanki. Kaç kaç. Ne oldu?
Çıkılmıyoruz.
Neredesin?
Tankın içindeyim.
Aha, özürlü bu çocuk. Nasıl girdin onun içine?
Zıplayarak.
O. Lan burada girilecek yer yok. Sen nasıl?
Ben burayım oğlum.
Ya bu çocuk özürlü ya. Aldın mı orada? Kanki dur, çekeceğim seni, dur. Vurma bana oğlum. Gel. Şuradan. Zıpla.
Uçuyorsun oğlum resmen.
Ha, olta bitti. Kanki sen orada kal.
Tamam kanka gel gel sen de gel buraya. Ya gelirsin sen bana eş.
Yok ya. Aa adam. Adam.
Gel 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 gel. Gel kanka buraya gel.
Ha! Geliyorum geliyorum. Lan kaçıyor bu.
İçeri gir hemen. Tamam içeri gir gel gel dalma.
Tamam kanki, dalmıyorum. Çü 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 çü.
Dalmıyor diyor nereye gidiyor ya.
Tamam öldürdüm.
Tamam gel bana itemlerini atma hemen.
Uy, bayağı item varmış, dur.
Tamam buraya gel de burada şey yapalım. <laughs>
Eee ee, bok gelirim oraya. Al.
Tamam itemleri at bari bana. Ya hayvan niye?
Atıyorum.
Yine hüsran yine hüsran ya. Demir kılıcı falan varsa oha. Demir kılıç mı attın lan sen bana?
Ne oldu kanka? Evet.
Al biraz da yemek atayım, ölüp gidersin şimdi orada.
Oğlum bari bok
Tamam. Aha, abi kuş besliyorum resmen.
Egemen kuş beslemeyi çok seviyor.
Kötü çocuk. Kötü çocuk. Tamam orada kal.
Şey var mı lan?
Ah ney?
Çakmak taşı.
Var ama benim.
Okla yay.
Ee, ne yapacaksın?
Var, var mı abi diyorum.
Var. on bir tane okum var. Yayında var.
İşte sana lazım ya, o yüzden diyorum.
Tamam işte ben nasıl yanına geleyim oğlum? Geleyim sonra ikimiz birlikte kalalım orada. Hiç gelişemeyelim. Aslında full geliştik. Aa, adam geliyor.
Var işte.
Adam geliyor.
Tamam abi buraya gel işte diyorum ya.
Oğlum sana hayırdır?
Gelin.
Hayır. Keseceğim onu. Oo. Bana artistlendi. Lan Katniss aldım. Ay Katniss yedi. İki tane okla geberdi. Dur kanki seni biraz daha besleyeyim. Oo bir adam daha var. O iki kişi var kanki, geldim. Aa! Kanki. Dur dur şu, şuraya yakıyorum.
Ee, arkadaşın düşeceği yer burası. Sen videosundasın değil mi lan?
Kanki dikkat et. Kanki yukarıda adam. Kanki yukarıda adam. Kanki söndürme.
Ben söndürmedim oğlum.
Dur kanki ok atıyor. Çekil çekil.
Dur bekle, orada durma gel.
Dur ben ona ok atıyorum. Aa yandım. Kanki! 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 Öldür onu, öldür. Öldür. O sende, o sende. Adamsın. Öldün mü? Kaç kalp?
Şu an bayağı kalbim var.
Ha güzel.
Kalp yok.
Kanki tamam. Ben öldüm ama sen kazanabilirsin. Bak benim talimatlarımı dinle. Tamam mı?
Oha lan şu an demir ay e, şey yapabiliyorum.
Elmas kılıç.
Elmas kılıç.
Benim itemlerimi alırsan tabii yaparsın. Geri korktu, gelemiyor. Kanki zaten o ezik seti falan dandik taşkıcı var. Alır.
Öbürküleri mi?
Evet kanki. Hayır birini gördüm zaten. Diğerlerine bakalım. Kanki hadi alırsın.
İnşallah. Tamam.
Haydi Sefa seni tutuyorum. Darararararım.
Ben öldüm. Ama sen yaşayabilirsin. Sen yaşayacaksın. Oo, bir tanesi demir set, demir kılıç. Diğeri nerede lan? Oo tamam. Kanki neredesin? Direkt kaç, direkt kaç. Tim, tamam timin. Tamam dur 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 olduğun yerde. Tamam o halletsin bak. Sen köşede bekle öyle. Oku, yayın var mı? Ok, ok at.
Yok ki yayın.
Dalma sen, dalma. Tamam tamam dal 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 dal. Alırsın alırsın alırsın. Al onu kaç, al onu kaç.
Oğlum yayın içinde geziyor bu ya.
Kanki onun canı çok az. Tamam kaç kaç kaç. Yemek ye, yemek ye. Kaç, o senin timin. Aferin, kaç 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 kaç. Yaktın adamı. Adamsın adam. Kanki yemek ye. Canın dolsun. Kanki dalma dalma, kaç kaç kaç. Dalma.
Oha iki kalp birden gitti.
Kanki bırak onlar ok savaşı yapsın. Gitme gitme gitme, kaç ya. Kanki o adam sana ihanet edebilir. Tim falan değilsin, sen söyleyeyim. Golden Apple yedi sana geliyor. Aa elmas kılıç yapıyor. Dal dal dal. Yaptı galiba. Kaç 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 kaç. Arkanda adam kaç. Seni kovalıyor. Sıkıştırdınız. Aa ben de spiker gibiyim hadi. Dün dün Sefa mı dün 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 yoksa ikisi mi? Dün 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 dün. Kanki kaç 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 kaç, yandın yandın. Kanki bekle sen, bekle bekle bekle. Gitme gitme. O adam senin timin değil oğlum.
Kimin mal o?
Hayır, seni öldürmeye çalışıyor oğlum o. Ben farkındayım. Tim kanki gitme gitme, o Katniss'lar seni. Katniss'lar. Tamam tamam timinmiş, sana bir şey yapmadı. Gitme oğlum gitme. Bak beleşe konacak o adam. Beni dinle kankisi, gitme bırak. Bak o adamlar bırak kapışsın, bırak. Bırak. İzle sadece, izle. Ha sana sa kanki fazla ok yediysen kaç. Arkadaşın yanına kaç hemen.
Abi bu ne ya? Ne biçim maç? Ben olacaktım şimdi. Hemen ağzımı kıracaktım. Kanki düzgün at şunu oku. Biraz çek oğlum. Çekmeden bırakıyorsun. Bak ya. Can götürmüyor öyleleri. Bayağı çek. Aferin. Biraz daha çek. Okların yere gidiyor oğlum. Hadi Sefa. Hadi Sefa. Tam tam çarpılıyorsun. Çekil çekil. Kanki vurabildiğin kadar vur adamı. Vurabildiğin kadar vur. Kanki. Adamsın sen adam.
Lan kazandım. Yeah!
Adamsın.
Yeah!
<laughs> Gözüllü ya. Cici yaz. Cici yaz kardeşim. Cici. Adamsın adam.
Solo'da olmuyor.
Oğlum bok gibi finalde ama neyse. Kazandım.
<laughs> Videoda mıydın lan?
Oğlum. Ne?
Videoda mıydın?
Tabii ki oğlum. Oğlum ben neden başladım sanıyorsun? Neyse arkadaşlar. Teşekkür ederim. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.